Gıda hammaddeleri ve kalsiyum propiyonat E282 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Kalsiyum propiyonat E282'nin farklı proses sıcaklıklarında ürün kalitesine etkisi nedir? Proses sıcaklığı kalsiyum propiyonatın etkinliğini ve stabilitesini doğrudan etkiler. Düşük sıcaklıklarda 10-25 derece çözünme yavaş olur ancak maksimum stabilite sağlanır. Orta sıcaklıklarda 40-60 derece optimum çözünme hızı elde edilir ve proses verimliliği artar. Yüksek sıcaklıklarda 80-100 derece hızlı çözünme olur ancak konsantrasyon değişimi riskli olabilir. Fırınlama sıcaklıklarında 180-220 derece termal stabilite iyidir ve antimikrobiyal etkinlik korunur. Ekstrem sıcaklıklarda 250 derece degradasyon başlar ve etkililik azalır. Sıcaklık şoklarından kaçınılmalı ve kademeli ısıtma, soğutma uygulanmalıdır. Buhar enjeksiyonu yapılan sistemlerde seyreltme etkisi dikkate alınmalıdır. Fermantasyon işlemlerinde kontrollü sıcaklık 25-35 derece mikroorganizma aktivitesini dengeler. Dondurulmuş ürünlerde 18 derece etkinlik korunur ve uzun raf ömrü sağlar. Sıcaklık kontrol sistemleri doğru kalibre edilmeli ve sürekli izlenmelidir. Kritik kontrol noktalarında sıcaklık kayıtları tutulmalı ve limitler belirlenmelidir. Gıda hammaddeleri ve kalsiyum propiyonat E282 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.